Herkese Electro TV'nin yeni bir Hellcase videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Hellcase sitesindeyiz. Hellcase sitesinde katlamaya geldik. Burada size promosyon kodu vereceğim. Bunun yanında Case Battle, Upgrade, kasa açılımı yapacağız arkadaşlar. Hemen dilerseniz videoya geçelim. Öncelikle siteyi açıklamada vereceğim linkten geldiğiniz zaman buraya Electro yazarsanız size bedavadan 50 cent, pardon 70 cent ve %10 da depozit bonusu verecek arkadaşlar. Yani 100 dolarlık bir yatırımınız siteye 110 dolar, 10 dolarlık bir yatırımınız ise siteye 11 dolar olarak geçecek. Bunun yanına da 70 cent bedava hediye edecek arkadaşlar bu kodu kullandığınız zaman. Arkadaşlar bir de sitede çekilişimiz var. Bunu da açıklamaya koyacağım. Şuradan hemen göstereyim. 50 dolarlık M4A4 Neo Noir çekilişi yapıyoruz. 14 günü kaldı. 11 günü kalmış pardon. Başlattığımızda 15 günü vardı. 4 gün içinde bu kadar oldu arkadaşlar. 11 gün sonunda açıklanacak. Buna katılmak için de Electro koduyla 5 dolar depozit atmanız ve Suncase'den bir tane açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ve şansınız da yüksek arkadaşlar. Yani 50 dolarlık bir çekiliş için 10 katılımcı olsa bile 10'da 1 yani. Bir kişi 50 dolar kazanacak, öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen açılıma geçelim arkadaşlar. İlk başta battle var mı diye bakayım. Şöyle 100 dolarlık falan varsa girebilirim. Şuradan değeri yukarı çekeyim. Bu ufak kasalarla uğraşmayacağım. Bir de 2000 dolarlık kurmuş. Şu anda aktif olarak güzel bir battle yok arkadaşlar. Biz kendi kasalarımızı açalım. Bu hafta mı 15 günde bir mi bir indirime giriyor kasalar arkadaşlar. Buradan indirime giren kasada bakabilirsiniz. Ben buradan Killjoy kasasını çok beğendim. Eskiden de açıyordum bu kasayı. Hemen bir onlu go'ladım arkadaşlar. Ne verdi? Manowar var, Neo Noir var, Bullet var. Var mı 190? Yok. Sıkıntı yok. Daha çok şans verebiliriz. Site, kasada güzel itemlar var çünkü. Kill Confirmed kaçtı. Yine kötü. Orion var bir tane. 195. Orion sayesindedir. Aynen. Daha kâra geçiremedi bakalım. Of, çok kötü verdi. Bir daha go'la onlu. Neon Rider Red Laminate bu sefer iyidir. 219. Güzel. Fena değil arkadaşlar. Hemen bir geri gelelim. Burada başka indirimde kasalar Dragon Case var. Bundan da deneyebiliriz. Bundan bir onlu denerim. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bir şey vereceğinden değil de. O 22.5 verdi, iyi. Onlu onlu go. Chatterbox 12 iyi. Kârdayız.
Şunu da açayım. Birkaç şey daha göstereceğim arkadaşlar. Dursun. Arkadaşlar bu arada sitede daily free özelliği de var. Yani siteye geldiğiniz zaman buradan günlük ücretsize tıkladığınız zaman 24 saatte bir ücretsiz bir şekilde bunu çevirebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken avatarınızı değiştirmek ve şu alttaki CS'yi 12 saat oyna falan diye görevler var. Bunları yaparsanız 24 saatte bir ücretsiz bir şekilde çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bana son gelen şeyleri de şöyle göstereyim. Mesela Vartak token geliyor. Bu ne işe yarıyor? Bunları da geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan savaş etiketi dükkanından. Buradan benim tercihim Impulse'dan yana oluyor arkadaşlar. En kötü ihtimalle 60 cent falan veriyor. Impulse bu yönden güzel arkadaşlar. Bedavadan çekim için. Şimdi bir upgrade deneyelim. Hatta önce bir kontrat deneyelim ya. Kontratı da göstermiş olalım. Şöyle ufak itemleri koyuyorum. 10 tane item koyabiliyorum maksimum. 6 dolar verdim. Orta yapabiliyor muyum? Yapabiliyordum. Güzel. Ya 1 dolar alacağım ya 30 dolar alacağım. 6 dolar aldım. İyi. Geri iade etti paramı. Ufak item, ufak item. Tam böyle okey ya. Sıkıntı yok. Zorda mı atsak? Bir zorda deneyelim. 30 dolar atıyoruz arkadaşlar. 300'e kadar verebiliyor. 1.85 bir çok kötü verdin bu arada. Neyse upgrade deneyelim. Sıkıntı yok. Buradan 3 tane şunu seçtik. Kaç seçmişiz? 5 40 dolar denenebilir. Makul olduğunu düşünüyorum. Soldan. Bunu verseydi zaten şaşıracaktım bir Hellcase'i, çünkü düşük şanslarla upgrade tutturmak zor arkadaşlar. Buradan yine ucuzlardan şöyle bir combo yapalım. 25 dolar yapmış burası. Bunu kaça basalım? 130, 145 ya da 145 iyidir. 115 şansla. Bu da gelmedi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz zaten düşük şansla oynuyoruz. Bir kere gelse yeterli olacaktır bizim için. Ama böyle böyle de erimemek lazım. 130'a atalım. 430 yazdım yanlışlıkla. Oo, tam tersi attı neredeyse. Sıkıntı yok. Hala itemimiz var. Hala bir tane çıksa kâra geçeriz. 43 dolarımız var. 134. Şu eldiveni almayalım mı?
Abi bunu da vermiyor ya. Ne yapacak bu bize? Bayağı bir eksideyiz arkadaşlar. 150 dolar bandına kadar düştük. O yüzden bir all-in deneyeceğim. 165 dolar veriyoruz. 2x soldan. Gelirse güzel olur arkadaşlar. Bir daha basalım. Ki gelmedi arkadaşlar. Sol atıp durdum, gelmedi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve çekiliş yapıyoruz. Ona da çekilişlere de katılmayı unutmayın. Discord ve Twitter linkimiz de açıklamada. Oraya da gelmeyi unutmayın. Son bir kez hatırlatma geçeyim. Buradan siteye geldiğiniz zaman promosyon kodu bölümüne Electro yazdığınız zaman VIP oluyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Yani %10 depozit bonusu ve bedavadan 0.70 cent bakiye veriyor. Bunun yanında işte Electro kodunu kullandığınız zaman çekilişe katılabiliyorsunuz. 5 dolar yatırdığınızda ve Suncase'den açtığında bunu da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.